Başlat. Eğer olmasa tek yerden açacağız. Yapacak bir şey yok. Geçen günkü gibi sıkıntı oldu. Şu an sadece YouTube tarafında yayın olacak. Haberiniz olsun. Çünkü anlamadığım şekilde yani bu niye oluyor bilmiyorum. Birden kapandı yani yayın. Aynen şu an YouTube'da yayındayız. Tamam. YouTube'da yayındayız. Şuna da bakayım bir. Arkadaşlar tek taraflı YouTube'da yayında olacağız. Haberiniz olsun. Eğer kapanmazsa inşallah. Herhalde kapanmaz daha. Arkadaşlar bir yazın bakayım. Yayında mıyız? Sağlıklı bir şekilde.
YouTube bile dayanamadı hızına be Akın'ım. <laughs>
Tamam şu an bakıyorum. Yayında mıyız arkadaşlar? Bir ses verin bakayım. Hadi bakayım. Herhalde yayındayız.
Ay ay. İki taraflı mı abi?
Yok çift taraflı değil tek taraflı kanka. Sadece YouTube'da.
Şey. Gani abi de 2K mı ne ödül koymuş abi.
Neye?
7000'e.
Oo. 7000 tam 2,5 hatta kanka. Söyledim ya onu.
Ha 2,5. Bana WhatsApp'tan yazmış da oku diye.
Yo, ben okudum onu. Tamam yayındayız ama YouTube'da yayındayız arkadaşlar. Facebook'ta yayında değiliz maalesef. İki taraflı yayın açınca problem oluyor. O yüzden mecburen kapandı. Sizce Gasal kaç kilo almıştır YouTube'dan izleyenler? Bir yazın bakayım. Facebook'a koşamayanlar.
Sabah sabah atmasın hemen.
<laughs>
<laughs>
Musab abi geldin mi? Bilmiyorum ama geldiyse ona göre bir şey yaparız. Musab abi geldiğin zaman söyle, hemen atma.
Hemen atma abi.
Vallahi YouTube tarafında bir problem oldu arkadaşlar ya, anlamadım. YouTube, Facebook kendiliğinden kapandı yani.
Oyun siyah ya Allah.
Ne kendi kendine paraşüt açtı ki? Adamlar ortaya giremedi Akın abi galiba.
Kanka vallahi koşturuyorum.
Girdi girdi, biri girdi.
Biri girdi, biri girdi.
Aşağıdan abi bizim yer.
Ben bizim yer yani bizim yer.
Bizim yerde
Ben bizim yer dolu.
Benim
o.
Bıçaklayalım şunu, bıçaklayalım, bıçaklayalım.
Abi iki kişi.
Bıçakla bıçakla, korkma. Bu tamam.
Help!
Beni baydı, beni baydı. Çıkın vurun şunu.
Nerede?
Şurada. Şeyin arkasında, direğin arkasında. Bana geliyor. Aa.
Bir dakika silah arıyorum.
Geldi.
I need a weapon.
Ah neyse.
Adam indi. Dur. Bir tane daha.
Help! Watch out!
Abi şunu bayın ya. Bu kim ya?
Marked a location.
Şunu bayın abi.
Watch out! Help!
Ya abi şimdi.
Ha.
Watch out!
Tamam.
Abi bana gelebileceğim abi.
Bir tane daha geliyor, bir dakika. Gel kanka böyle.
20 mermi. Oo.
Al abi şunu.
Üstten gelen var lan.
Ha, geldi.
Ya!
Ya.
Ne oluyor benim Discord diye ya?
Atlama. Ne alaka? Nereden geliyorlar ya böyle?
Gel buraya atlayalım abi.
Adam beni daha görmedi ha. Kardeşim ben buradayım buradayım. Aa, uhu. Hey.
<laughs> Oy.
Sulpo kırmızı odaya koçum. Sen yayında mısın?
Yapma be abi. Ben yayında değilim abi.
Şuraya gidelim.
Tamam o zaman kırmızı odaya.
Buraya gidelim ya yakına.
Yayında olsaydın gitmeyecektim. Ben gidecektim.
Tamam yayını açayım git git o zaman.
Yok artık gittim.
Kral yemin ederim Amerika'da seni her gün izliyorum. Sohbetiniz, oyununuz çok zevkli. <laughs> Eyvallah abi sağ olasın.
Nereye gideyim asıl abi? Şuraya mı? Nereye gideyim? Şuraya mı?
Parma git kırmızı odaya.
Yok lan kırmızı odaya gitme ya. Şuralar ya da git ya kırmızı odaya git tamam.
Git git bir serisi var. Yat orada tamam mı? Adamlar kaldırmaya bastıdan vur.
Yok böyle bir şey ya. Düştüğümüz hallere bak ya.
Niye düşmüşsün ya? Takımın için kaldırıyorum. Biz hep kaldırıyoruz ya.
He.
Allah Allah.
En üstteler Akın abi.
İçerideler mi?
Köşede oradan çıkıp vurabilirsin aslında biliyor musun? Bilmiyorum. Tam benim şu köşedeydi. Bana bomba atıyor.
Lan aşağı düştüm.
Baydım abi onu birine. Biri daha geldi Akın abi. Baydın onu. M24 attı lan bana.
Baydım. Uzak atıyor bana.
Helal. Helal. Tamam. Tabi beni alır.
Gel buraya.
Tabi beni alır.
Bitti mi içerisi?
Bir dakika kanka.
O zaman ben içeri tutayım. Aşağıda bir tane adam vardı çünkü kanka.
Kafayı yemiş Allah.
Aa, kim uçuyor lan? Tamam mı?
Ha ben Taha abi havadan geliyor zannettim.
Tamam.
Tamam bunlar bitti kanka. Son adamlarını da vurmuşam.
Sen. Adam bana M24 attı ya.
Gir çıkarsam ne olur?
Atma lan şu an, manyak mısın?
Değil mi?
Sen nasıl kırmızı oda üyesisin
Ay ay şey kartaldan sonra.
Kartı alırsak yap.
kardeşim?
Thank you.
Kanka orta açılıyor, ben ortaya alacağım. Bu nedir ya? Şu çift yayınımız kapandı. Gassal da var ya tam 39 kill yaptı arkadaşlar. Şimdi kariyer sonuçlarını gösteririm. 39 kill aldı.
Ha aldınız mı abi? Attım gir çık.
Aldık abi.
Attım gir.
Al al al.
39 ki.
İyi.
Bu sezonun ki rekoru. Bu hesabın.
Groza'yı alıyor mu abi?
Yok al kanka sen, sana bıraktım.
Al abi sen.
Al Gasol.
Yok ben almayacağım abi. Benim ne zaman Groza oynadığımı gördüm.
O şu artık FAMAS'çı o.
Ben M249'cuyum.
<laughs>
Şu tabi şu Berkay engellesene yayından.
Bir dakika bak.
Hadi gidelim.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. <laughs>
Ne?
Bizim Berkay ya. Stres.
Gasal götür beni Gasal.
Abi götüreyim.
Ya 3 kere 4 kere yayına girmeyi denedim de olmadı arkadaşlar ya.
Harun Sevgili iyi yayınlar ekibe selamlar seviliyorsunuz 45 yıldız. Teşekkürler abi.
Aleykümselam.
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 Seda Koçyiğit hoş geldin. Doğukan Sepet hoş geldin. Mesut Yılmaz hoş geldin.
Bir şey diyeyim, bizim 7000 serisi iki tane mi iddia var yoksa Gani abi ya ilk Akın abi dedi.
Yani abi var.
Bir dakika, Akın abi dedi kişi kimdi? O da Gani abi değil miydi? Akın abi.
O da Gani abi herhalde. Başka yok.
Ne kanka?
Sen dedi ilk başta 7000 iddiası geldi 2500 lira dedi.
Tamam o Gani abi zaten 2500.
E tamam Gassan abi de bir daha dedi.
Başka yok mu?
Tamam o sonradan okumuş.
Dur bana WhatsApp'tan yazmış da kaçta yazmış bakayım.
Ha.
Abi 11'de yazmış.
Ne oluyor? Kaç kere yayın kapandı ya? Sorma ya. Var ya. Durduk yere yayın kapandı ya. Bu benim yayın açtığım programla alakalı herhalde. İki taraflı yayın açıyoruz ya. Oraya bir şeyler mi oluyor artık? Saldırı mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım.
Güvenilir mi abi peki?
Ha? Ya güvenilir yer de şey.
Güvenilir mi yaptığın yer?
Herkes oradan yapıyor da. İşte bazen bu tarz sıkıntılar oluyor. Çok saçma bir şekilde. Asım Keyifli altın seviye üyemiz olmuş. Hoş geldin abi. Çok teşekkür ederim.
Abi iniyor bak. Yok artık. Abi şunu vur.
Oo kalabalık iki kişi.
Ay ensesinden geçti lan. Aa, burası da var.
Çok kalabalık abi karşıda var.
Bu tamam.
Aman Allah'ım ne kastı.
Help!
Aa bunu vuramadım. Nasıl vuramadım ya?
Çatı mı?
Çat çat abi.
Biraz vurdum.
Kasal koru kanka.
Akın abi kit basacağım.
Oo şuna bak.
Watch out!
Atladı aşağı atladı.
Kit basmadım ha.
Tamam baydım.
Abi abi çekiyor.
Onu da aldım.
Watch out!
Helal be. Öldüm.
Aldım tuttum. Tuttum. İnşallah gelmez. Kasal buradan geliyor.
Kit basmadan ben geldim.
Geldi geldi geldi.
Enemies ahead! Help!
Kit basmadan geldim de.
Getirtme.
Neyse abi bitirmesin ya.
Tamam tamam tamam.
Thank you.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam çektim bunu.
Ben de aldım.
Bir daha geldi abi.
Ben içeri attığınız gibi geldi. Adam dışarıdan çıkıverdi bir anda.
O arkadaşını kaldıracak.
Nerede lan bu?
Tam ön abi.
Baygın nereye gitti oğlum?
Adamını tutuyor galiba bu ya. Aynen.
Heh bitti tamam. Ay bir canla tuttum he.
Vallahi abi adam. Ben su balonu attım da adam uçmadı, önüne düştüm ya.
YouTube'dan yayını izleyemeyenler için Taha yayında arkadaşlar Facebook'ta. Benim zaten son elim. Mecburen kapatacağım. O yüzden bu el bitince kapatacağız. Bizim kalan win serisine yarın devam edeceğiz. Mecburen çünkü çift yayın açılmıyor. Yayında biraz sağlıksız. Bak, uyarı verip duruyor sürekli. O yüzden bugünlük böyle olsun. Biraz 2 saatlik yayın olmuş olacak. Hatta 2,5. Kanka vatoz var mı? Tamam. Gerçi bizim vatoz var da bir dakika şuradan alayım.
Abi var.
Geldim geldim geldim.
Kanka sen loot'unu al.
P90'la iniyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Taha gel.
Avuk. Ne P90'a benziyor be.
Abi YouTube'da Batur Game'de değil, Akın Batur kanalında.
Ha, Akın Batur kanalına yayın.
Akın Batur kanalında YouTube'dan izlemek isteyenler varsa.
Ya Taha'dan bence hiç çıkmayın. Zaten son el. Benim son elim.
Böyle bir tabi bir yargı da atsın ya o zaman. Hadi tabi.
<laughs> Yani dağıttın kanka zaten.
Taha'nın yayın linkini atarım. Oradan izlemek isterseniz oradan izlersiniz.
Can Çelik Akın Batur kanalı abi.
Sırf tabi seni çekmesin diye görün değil mi? Bir canla nasıl oynadım.
Adamsın be.
Ben ne biçimim değil mi?
<laughs>
Vallahi 39 kill'den belliydi kanka.
Öv beni biraz. Öv beni. İşte. İşte bu ya. İşte tam istediğim şeyler bunlar, yorumlar.
39 kill.
Araç araç.
Lan iyi aldın ha 39'u.
Watch out!
Abi.
Nasıl ama mermi yetmiyor? <laughs>
Abi adam var adam.
Vallahi mermi etmiyor.
Watch out!
Biliyorum Akın abi bekliyorum. Abi gelmiyor mu?
Vallahi uzağız biz kanka.
Adam var. Neyse vuruyoruz abi.
Yo yo orayı vurun gelin aynen orayı vurun.
Tamam adam araçladı zaten bizi. Allah! Oğlum ne vuruyor lan?
Ölen yaşar. <laughs>
<laughs>
Win serisi unutmayalım.
Mitakta aleykümselam abi, hoş geldin.
Bura var mıdır?
Abi kasıyor. İyi kasıyor mu?
Aa bunlar bizim vurduklarımız he. Yeni doğmuşlar.
Helal lan sana sülük. Ne biçimsin lan sen?
Aha gördün. Bize bakıyor.
Gördüm.
Yapıştır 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 tamam.
İslam face face güzel ya.
İki body'si var ha.
Yapıştır. Ah be.
İyi be. Bir body daha yedi.
Bu muydu? Gel bakayım. Biri daha sıktı sanki. Çek onu kanka.
Bu da sıkan başka abi.
Aa dur dur. İn in in. Çıkmıyor kanka buradan. Bir dakika şunu bir kuralım.
Gel öyle. Allah Ali. Adam pusuyormuş.
Help!
Allah. Adam pusmuş. Tam doğmam var
Fikret.
Araba.
benim. Adam pusmuş ya.
Uyandırmaya kaçıyor abi.
Dur doğuruyor seni tamam.
Vatoza biner biner vurdu. Beni doğurun.
Doğuracağız doğuracağız.
Oy çok vurdu ha.
Burada.
Nasıl öleceksin sen?
Nasıl ölmüyor lan o? Aha.
Ah be.
Lan. Hala ölmüyor.
Help!
Sen var ya Ramazan.
Aha.
Ramazan sen var ya.
Abi ekibi temizledik. Vatoza binmemizi bekliyormuş. Hain Ramazan.
I'm recalling a
Bak bak bak.
Vallahi mı?
teammate.
He, Vatoza biner binmez vurdu.
Nerede o Ramazan? Pochinki'de. Oo, alandır.
Thanks.
Ben bunu araştıracağım. Oo. Nerede kaldım?
Gel gel oğlum buradan.
<laughs> Araştıracağım.
<laughs> Sen git.
Ben Poçinki'den kaldıracağım.
Sen git raşla bakayım.
Poçinki'den kaldırdım zannettim.
<laughs>
<laughs> Senin de mi doğman yoktu Sülüp?
<laughs> Evet ben gelmedim ki şeye.
Sakin ol Sülüp.
Odada pustum ya ben.
Sakin ol.
He.
Kırmızı Odanın üyesi. Sakin ol. Vuracağız o Ramazan'ı.
O adam nereye gitmiştir? Bayağı bir gitmiştir değil mi?
Aha abi Miramar'a giriş yaptı o ya.
Vallahi. Kötü alışkanlık gibisiniz. Bağımlılık yaptınız.
Watch out!
Sabah 8'de bir dakika.
Abi araba araba araba.
Tamam. Sabah 8'de işe gideceğim. Her gün sizin yüzünden 2-3'e kadar oturuyorum. Ellerinize sağlık.
I need a weapon.
Allah muhabbetinizi bozmasın demiş Ahmet Kıyıcı.
Marked a
Şurada loot var.
Aga be.
location.
Loot.
Eyvallah abi çok teşekkürler. Aha. Bombamız var kanka gel. Ay.
Tamam.
Lan o su nasıl gitti lan oraya? Oha.
Abi yine adam vardı.
Molotof'u adam mı attı? Nerede vurdun adamı?
O adam attı da üste vurdum da abi.
Çekil lan.
Başka yerde attı.
Akın abi özele bakabileceğim abi.
Ne kanka?
Özel abi diyemem.
Bakıyorum.
Bakayım hemen. Band at Ali.
Gel ta.
<laughs>
Ali at, merak ettim.
Ne atacağım ben? Hiçbir şey atmayacağım.
Hadi hadi.
Yok sana diyemem.
Ay.
Help!
Ben...
Lan!
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Watch out!
Al sana diye adamın
Al.
Ali.
dikkatini boz.
Ramazan 2.
Bir kişi bunlar beyler. Dikkat et.
Kanka iki kişiler. Ramazan 2.
Gelmeyeceğiz ki oraya. Araba yok zaten.
Bize vatoz matoz hiçbir şey yok ki abi.
Vatoz'a binmemizi beklemişler.
Cidden mi?
Vallahi.
İşte.
Ramazan'ın amcasının oğulları bunlar abi.
Kanka bu arada win serisi var he bak ona göre.
Biz yayından sonra devam edeceğiz abi.
Tamam benim win serime göre sayılıyor canım.
Tamam.
YouTube'da kısıtlı mod diyor. İzleyemiyorum seni Akın.
Ne diyor?
Kısıtlı mod.
O ne oluyor ya?
Bilmiyorum ki abi, kısıtlı mod diyor.
Yaş kısıtı mı getirdin abi?
Yo bir şey getirmedi. Abi tüm ayarlar bozuldu ya işte. Bakıyorum da yine.
Ah, yeşil ördek ya.
Ya bir oyun şey gitti yani, bir yayın gitti, her şey bozuldu yani.
Akın abi nereye gidiyorsun? Bak gidiyorum.
Valla ben kanka yayına bakıyorum da şu an.
Ben şimdi bizimkilere doğru iniyorum.
Ya bu oyun niye birinci şahıs oynamıyoruz ya? Mükemmel ötesi bir şey ya.
Ya birinci şahıs oynasan ne yapacaksın?
Mükemmel ötesi bir şey baksana ya.
Sen diğer birinci şahıs oyunları oynayamıyorsun.
Niye bir oynayamıyorum şimdi?
<laughs>
Oynayamıyorum değil, oynamıyorum.
Gördük CS'de bugün.
Oynamıyorum.
Oynamıyorsun.
Evet. Ya sen beni hiç başka oyun oynarken gördün mü?
Ben mi?
I need a grip.
Aynen.
<laughs> Aman görme abi boş ver.
Yo.
<laughs> Boş ver abi.
Ne? Yani. İstesem oynarım.
Boş ver abi, görme aklına bir gerek yok.
Ben gamer adamız biz.
<laughs>
Biraz yaşımız geçti.
Senin gamer'da her oyunda iyi olacaksın gamer.
Oynamadığın bir oyunda nasıl iyi oynuyor olabilirsin?
Gamer'sın ya.
Tamam, en azından bir ay oynamak lazım.
Benim vatozum var.
Benim de var.
Vallahi mi lan? Ver bizimkileri oynayalım. Sen gel. Kanka vatoz burada.
Attım buraya.
Sulpa.
Marked a location.
Abi benim OBS niye siyah gözüküyor? Abi aldım.
Vatoz bize de verin.
Abi kalabalık ya burası Akın abi.
Tamam. Aa, arabayla gidiyor.
Açıkta gördüm.
Gördüm.
Aa Toros geldi gelsene buraya.
Al beni Vatoz varsa.
Beyler buraya gelin. Buraya gelin çabuk hadi da.
Bende Vatoz yok. Hadi al beni.
O Toki de dolu.
Abi çok sarsılıyor lan.
Vur artık şunu. Araba size doğru geliyor. Şunu çek kanka.
Ali tavaya at, Ali tavaya at.
Toki'deki nerede? Benim M24'ü almış ha. Aa bak orada orada. Aa arabaya bindi.
Aldın abi bunu. Evden bakıyor abi. Burada.
Geldi lan.
Lan. Ne yapıyorsun ya kardeş?
Aa.
<laughs> Bana odaklanmış.
Kırmızı dediğin neresi ya Gasal?
Vurdum vurdum.
Burada orada bizimkiler.
He.
Ya şu avuk var ya pişmanlıktır ya.
Avuk çok kötü ya.
Nasıl abi ekrana bakalım 2 dakika.
Ekran ama. Ekran ne oğlum? <laughs> Ekrana bakıyorum zaten. Ha,
<laughs>
Hayır Discord ekli ya Allah'ım ya Rabbim ya sen komik misin ya?
ekran aşağı. Evet.
Niye böyle?
Allah.
Ya.
Dur bekle, anlamadım. Şu adamlar geldi, şunu vuralım.
Ta Vatoz kanka. Gasal, Fikret, Sülüp.
Diyorum.
Bende vatoz yok abi. Halde.
Oğlum iki tane Vatoz da geldik ya buraya.
Ha çattı ya, çattı çattı.
Bir dakika ben şuna gidiyorum.
Help!
Ya aldırmadı ki vatozu.
Oo kalabalık lan. 3-4 kişiler bir dakika.
O benim uçmam yokmuş.
Beni al.
Oha benim uçmam yok.
Tamam ben aldım.
Sağ açılıyor.
Thank you.
Aynen kanka, nereye? Ver şunu.
Abi
Neyle vurdun sen onu? Neyle
Bir
daha iyi sağ ol.
açılıyordu?
açılırsa.
Marked a location.
M4 ile kaldırması var. Orada arkadaş var mı başka?
Var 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 Akın abi var.
Var var bir geçti.
Tepeye baydım Akın abi rahat oyna diye.
Tamam, şunu kaldırması var. Şunu kaldırması var Gasal. Dön şunu çek.
Tamam.
Marked a location.
Beni alsana sürüp.
Sakin abi yanındayım abi.
Tamam.
Biliyorsun abi acı at yürüm.
<laughs>
Ali şey mi demek istiyorsun sen? OBS siyah ekran.
Thank you.
He niye öyle?
Tamam o oyunu F11'den. OBS kapat şimdi. Oyunu F11 al. Sonra OBS tekrar aç.
Düzeliyor kanka direkt. Semih Alegöz 10 yıldız. Teşekkürler abi.
Aa aslan ha iyi iyi helal.
Hı hı. Ya sen rahat ol burada ya.
Bunları öğreneceksin sülüp.
Kaç yıllık yayıncıyım ben.
Biliyorsun mu?
<laughs>
Kaç yıllık?
Akın abi Akın abi.
Kaç yıldan beri açıyorum ben? 2021'den beri açıyorum.
O daha mı iyi?
Bende sıfır da var. Aa yok lan abi dur.
İyi o zaman ben.
Aa bende sıfır var Akın abi.
Bir dakika lan. Hani sıfır yok ki tamam.
Oy. Gel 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 0'a 0 gel. Gel.
Bendeki ya bak.
Bunu ben buna bineceğim.
Açtım açtım.
Sıfırmış. Dur dur.
Gel hepsi full.
Beni sattın mı sen?
Evet.
Ya abi. Beni al.
Sıfır vatos kanka.
Tamam abi beni al.
Görüyorsun değil mi abi 0.30'u?
E tabi.
Yani bu alana yeter.
Oo. Çok sıfır. Benzin az ya kanka. Canı iyi olsun yeter. Benzin yeter.
Koy.
Tamam tamam.
Benzin basıyorum abi ya. Ali ekranını kapat, yayını kasar.
Bas bas.
Bir şey diyeceğim. Şimdi sen gidiyor musun Aslı abi?
Şey, gideyim mi?
Gideceğim mi?
Takım var mı?
Fikret siz de bir yere atar öyle gider ya. Sizi yalnız bırakmaz.
Takım var mı?
Takım çünkü takım yok. Zaten Taha
Tamam bir el
Muratan var.
abi.
atayım bari.
Muratan var.
Tamam bir el atayım ya. Çünkü karnım acıktı benim de ya. Şeyi daha yemem lazım.
<laughs> Sen tok değil miydin?
Bir tanesini yedim, bir tanesini yemedim.
Oo.
Akın abi.
Gasal ölmeyeyim ha, dikkat et.
Allah atladım atladım aşağı atladım.
Oğlum. Vurun şunu. Ya Gasal.
Sen aşağı ineceksin sandım. <laughs> Bu arada yukarı.
Niye aşağı ineyim?
Hayır hayır adamdan kaçacaktım sen vur diye. Sen de o yanıma iniverdin.
Görüyor musun Akın abi? Yani.
Vallahi.
Ne oldu biliyor musun? Bak anlatıyorum bir dakika, senaryo anlatabilir miyim?
Thank you.
Heh.
Şimdi sen beni buraya indirdin ya.
Evet.
Adam da bana rushlıyordu. Sen inmedin. Ben de aşağı atlayayım beni vurmasın. Sen adam vur diye. O sen de o ara indirmiş oldun.
Sorun olmuş.
Ya orası o böyle işte.
Ulan Allah'ım ya. Dur kaldırıyorum kendimi.
Nerede lan? Lan.
Tepe tepe.
Lan oğlum bırakın lan Akın abi. Gelin lan. Oğlum adamlar fena vuruyor.
Bir canları var. Yemin ederim bir canları var.
Harbi çok vurdum ya.
<laughs> Aynen kanka.
Niye basmadı ya?
Bak şimdi izle izle izle. Milyonluk video izle. İzle.
<laughs>
Hadi. Milyon.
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 Sen milyar.
Bak izle şimdi.
3 S'ye bak. Bak.
Gel basalım ya oraya.
Bak çıtı edecek.
Oynarız abi.
Al abi.
Arkaya geldim.
Tabi.
Beni de alın.
Sıfır vatoz var mı?
Akın abi gel. Abi gel.
Bende yok.
Çok kötü bu vatoz ama beyler gelmeniz lazım.
Akın abi sen git abi. Arkamda
Tabi beni al.
Bendeki Vatos da kötü ya.
dağ gibi kardeşim var.
Tamam.
Oynasın abi, kafan rahat olsun.
Okey.
Bak şimdi onlara bakacağız. Biz buradan gireceğiz kanka, izle.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar şöyle beyinleri de yapıştırın.
Gördüm.
Son el kapatacağız. Yayında problemler oluyor çünkü.
Watch out!
Adam arkada abi. Abi aldın Akın abi hepsini. Tamam. Çektim onu.
Tamam.
Lan DBS var.
Allah mı? DBS fobim var, basın.
Helal be. Ne biçimsin. DBS'den mermi yemedi.
Son 12. Kanka arkaya doğru git bence.
Şuraya doğru değil mi abi?
Gel tabi.
Yani buralar olabilir.
Vatos orada.
Kaç kilim var tabi?
Çok az ya. 3.
Allah.
Yalana bak.
Abi yayın donuyorsa bir çık gir yap ya.
Harbi 3'tür bu arada. Net inanırım. 3 mü harbi?
Yok kanka 8.
Ya beni niye kandırıyorsun abi?
Sen inanma. Bunlar senin yalanların lan. Senden öğrendiklerin.
Ya benim yalanlarımı kendime inandırıyorsun ya.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben nasıl uyuyacağım bu yalanı nasıl inandır?
Bence Akın abinin yalanları yani. Akın abi geçen 13'te de 23 çıktı yani. 28 çıkıyor.
29.
Pardon 29 çıktı.
<laughs>
Bak lan onu
Aa, araba araba.
Araba
unutmuş beni.
Araba
araba araba.
Enemies ahead!
araba araba araba.
Watch out!
Burada da adam var. Burada da adam var Sulpo. Lan şey açıldı.
Onlar kaç kişi?
Fotoğraf açıldı. Bu ne ya?
Yedi yedi bak.
Enemies ahead!
Dursana burada.
Lan.
Abi.
Altında adam var, altında. Beyler.
Geldik abi.
Hop.
Götüreyim diyeceğim de su yok.
Tamam vurdum bunu. Araba gitti mi?
Ya baygınımız vardı abi.
Tamam oynayalım.
Aa burada baygın lan. Tamam.
O araba durmamıştır ya kanka.
Sen baygın çekmedin mi? Ha, o arabanın durma şansı yok. Tabi çok vurdu.
Hayatta durmaz.
Alanı ölecek ha Akın abi, burada adam. Çok vurdum, alanı ölecek.
Watch out!
İzle. Sola iyi bakın.
Nerede vurdun?
Şurada canı bir.
Watch out!
Aa eve girdi galiba. İşte
Watch out!
Şuralara bak, şuralara bak, sola bak.
bastım ne yaptı adam?
Şuralara bak. Benim infolar niye çıkmıyor lan?
Nereye gitti? Aa. Kardeşim öl artık. Öl öl.
<laughs>
Ali.
Gir abi.
Hayır girmeyeceğim.
Ben denizde bir gemi. Harbi sesim çok güzel ya.
Çok iyi.
Aynen kanka.
Benim belim ağrımaya başladı. Bu ne ya?
Tamam çıkacaksın diğer el. Gelme gelme tamam.
Aa Vatos Vatos Vatos.
Watch out!
<laughs>
<laughs>
Tamam diğer el adam.
Ya biz Ali ile gördüm.
Ha. Evet.
Kalabalık kalabalık beyler. Çok yediler ama.
Açığa düşüyor Ali.
Çek onu, çek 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 çek.
Abi göremiyorum ki.
Oynadım.
Nereye girdiler?
Altımız ya.
Akın abi sen neredesin? Takip edemedim seni. Ha.
Buradayım. Temiz mi? Aa, sağdan sıkıyorlar.
Mermi yemek face face.
Aa tepe bak.
Nerede o?
Canı bir.
Smoke'un az üstü abi galiba.
Şurada şurada oğlum.
Watch out!
Ne güzel face face kit attım la.
Aa arka arka arka.
Arka var.
O zaman izle.
O aldım onu. Aa, yattı lan ağaçta.
Akın abi sumo'a geldi adam ha.
Ay nasıl yemez ya.
Arkadaki sumo'a girdi.
Help!
Finish it, finish it, finish it, finish it, finish it. Tamam tamam tamam. Safe.
Ben alırım tamam sen eleme. Dur ben alacağım. Sen oyna.
Tamam ağaç öldü.
Abi smoke'taki ne oldu?
Smoke'ta var smoke'ta.
Yemiyor.
Oraya baloncuk attı. Gördüm.
At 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 at.
Kaya vardır orada, kayadadır.
Thank you.
Kaya yok ki kanka.
O zaman kulübeye gitmiştir.
Ağaç köşesi herhalde ya.
Eminim ya oraya geldi. Bak diğer ağaçta işte.
Orada orada gördüm ben.
Hangi ağaç? Burada mı?
Dur darlayacağım onu, göstereceğim.
Enemies ahead!
Aynen. Bak vurmadınız değil mi hiç?
Yo.
Yok yok.
Ölmez.
Of çok vurdum hepsine. Hepsine çok vurdum.
Marked a location.
O zaman vurmuyor. Bir bombaya maçı bitirebilirim. Aa Akın abi dur bekle. Mızrak var bekle. Hepsini alacağım.
Aa geri kaçıyor.
Beyler bekleyin, mızrağı alırım.
Lan lan ölüyorum. Ay.
Tamam birini baydım abi, rahat ol, biri şurada.
Diğeri nerede?
Watch out!
Alan dışına kaçıyor.
Eve gidiyor, eve gidiyor.
Ha gördüm.
Watch out!
Alacağım onu mızrağı, sen bas canına. Ya da basma. Cana ne gerek var.
Help!
Ay.
Varmış.
Supo beni alsana Supo.
Aa yanındaki ben değilim.
Dur lan. Ha ta. Ta ölüyorum. Ta ölüyorum. Aşağı oğlum yukarıdaydım.
Tamam.
Ta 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 koş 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 çabuk bitir.
Bitireyim bari maçı.
Thank you.
Tamam.
Ha nereye atlıyorsun lan? <laughs>
Şimdi win serisi yayında bozalım hadi.
Abi görmedim.
<laughs>
Helalsiniz gençler. Şimdi kaç win serisi oldu? Bir dakika
We are number one.
5
bakalım. 4 mü 5 mi? 5 değil mi?
5 5
Dur ben şöyle bakayım.
5 oldu.
Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 kanka 4. Gani abi 4 4 kanka.
Nasıl dört abi?
Normal 4. Gani abi 4 win
Oha.
Şeyi
serisi oldu. Yayını burada bitirmek zorundayım. Çünkü hem yayında sıkıntılar var hem de çift yayın açamıyorum.
diğer kill de göster abi.
Mustafa abi senin de olayını yarın hallederiz. Yarın chat'e gelirsin zaten. Gassal 39 kill aldı. 30 kill iddiası vardı ya, 39 yaptı. Orada YouTube yayını kapandı ama Facebook'ta yayındaydık. YouTube yayını kapandı ama Facebook'ta canlıdaydık. Zaten Gassal'da video falan da aldı ya. Burada zaten belli ki.
Tabii tabii videom var.
Aynen gençler ben kaçtım, siz bir devam edin, tamam mı?
Tamam tamam.
Ben sizin yayın linklerinizi atacağım, merak etmeyin.
Tamamdır abi.
Hadi görüşürüz. Gassal bir el at ya çocuklarla.
Açacağım açacağım.
Çocuk dedim ta senden büyük ama olsun.
Ya şimdi satma ya, bak şeyim.
<laughs> FF Sülüp. Arkadaşlar vallahi yayında problemler oluyor. O yüzden bugünlük erken kaçalım.
Kapandı ama Facebook'ta can.
Bugünlük bu kadar olsun. Şimdi Taha'nın yayınını ve Sulpo'nun yayınını şöyle chat'e atıyorum arkadaşlar. Birincisi Taha'nın, ikincisi de Sulpo'nun yayını. Onları izleyebilirsiniz şu an. İkisi de canlı yayında. Bugünlük bu kadar benden. İzleyen, beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ederim. Bir problem oldu muhtemelen yayın yaptığımız programla alakalı. O yüzden yarına geçer herhalde. Yarın devam ederiz. Yarın daha uzun yaparız. Görüşmek üzere. Cümleten iyi geceler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.